Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Ve burada gördüğünüz gibi ilk P K X'de çektiğim video şu anda. Evet ve ben P K X'de oyunu çok seviyorum. Bence çok güzel bir oyun. Siz de oynayabilirsiniz. Evet, şimdi bir e, arkadaşlar şimdi e, çoğunuz biliyordur e, diye düşünüyorum. Çünkü bilenler de izliyor olmalı. Çünkü P K X oyunu çok iyi bir oyun yani. Ve şu anda ben niye bir <laughs> başlangıç yapamadım? Şu anda hep Toca Life çektiğim için genelde bu nedenle birazcık garip oldum ama çok fazla da Toca Life çekesim yoktu bu aralar. Bu yüzden çekiyorum ve ben çok hastayım. Bir haftadır falan video gelemiyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bir haftada çok e, uzun bir süre değil ama yine de kusura bakmayın. E, evet şimdi arkadaşlar size P K X oyununu bilmeyenler için böyle e, göstereceğim. Böyle petler falan var. E, bilenler zaten bu ayıcıklar gördüğünüz gibi yirmi liraya falan satılıyor. Onları da göstereceğim şimdi. E, arkadaşlar benim e, çok sevdiğim bir paket var. Size onu göstermek istiyorum. Şu arkadaşlar, bu paket çok uygun ve güzel bir paket bence. Bu paketi almak istiyorum. Çünkü bence aşırı iyi. Bakın böyle şey falan var, baloncuk falan var. Ve bakın bana da çok uyumlu bir şey yani. Çok yakışacak. <coughs> Arkadaşlar ben paketi satın almak istiyorum ama ne zaman alacağımı bilmiyorum şu anda. Bunu alacağım arkadaşlar. Çok güzel. E, ilk paketi bu, bunu alacağım. Şu anda hiç paket almadım bu P K X oyunda. Sizlerle birlikte almak istiyorum ve bunu alacağım arkadaşlar. E, başka almak istediğim bir şey var mı? E, bunu kesinlikle alacağım arkadaşlar da başka kesin bir şeyim var. E, şu arkadaşlar Dino şıklık setini bir daha almak istiyorum. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, öksürebilirim videoda. E, bu paket aşırı iyi ve saçına bayılıyorum yani. Çok tatlı duruyor bence. Ve benim e, bana da çok yakışacağını düşünüyorum. Yani çok güzel ayakkabısı, kıyafetleri falan. E, bunu da alabilirim. <coughs> Ve gördüğünüz gibi bu şekilde kıyafetli bir paket daha var ama e, <laughs> ben bunu Almayacağım. Öyle çok almayı düşünmüyorum. Arkadaşlar almak istediğim bir paket daha var arkadaşlar. Şu ama bu şeyli robotlu, hayır robotlusunu almayacağım da. Şunu almak istiyorum ama biraz kıyafetleri hiç benlik değil. Sadece saçını istiyorum. Saçtan başka bir şeyini istemiyorum ama bu da biraz saçma olur. Kıyafetleri falan da çok kötü. Bu yüzden bu paketi almayı e, vazgeçtim bu paketi almaktan. <coughs> E, ayıcıklarını almak istiyorum ama bir tane falan yani. Çok da önemli değil benim için. Değerli efsanevi falan ama yani bence çok da önemli değil. Ben genelde kıyafetlere bakarım. <coughs> E, şu mesela ben bunu almamış mıyım ya hala? Hello Kitty e, full seti bu. Hello Kitty karakteri bana birazcık bayağı boş geliyor ama alabilirim. E, Hello Kitty zırhı, pateni falan var. Biraz fazla boş geliyor yani. Bayağı kıyafet falan düşündüğüm için bunu almak bana biraz boş geldi. Ama yakışır gibime geliyor. Belki e, belki alırım ama çok almayı da düşünmüyorum. <coughs> E, ve kesin alacağım bir şey daha var. E, Kuromi. Kuromi paketi. Kesinlikle Kuromi paketini alacağım arkadaşlar. Ama ne zaman alacağım hiç belli değil. <coughs> Gördüğünüz gibi bu şekilde bir paket. Çok güzel bence. Çok sevdim ben bu paketi. Ve arkadaşlar sizler için kesin olan bir paketim de bu. Kesin başka bir paketim yok. Kesin Dino ışıklı kes paketi. Ve Kuromi kıyafetleri arkadaşlar. Bir de o, bir de işte onun adını bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın şimdi söyleyemedim. <coughs> İşte o paketleri almayı düşünüyorum yani kesin olarak. Ne zaman alacağım hiç şekilde belli değil. Ee, para ve elmas alabilirim aslında. Ne zaman alacağımı bilmiyorum bunda. Gene gerçi para ve elmas benim için çok önemli değil arkadaşlar. Bu nedenle almasam da olur. <coughs> ee, bu nedenle bence çok da gerekli değil. <coughs> Size bu videoda alacağım paketleri ve P K X D oyununa yeni bir güncelleme geldi böyle arkadaşlar. E, petleriniz burada olabiliyor. E, mesela diyelim ki e, gökkuşağı serçem var benim. Minik bir pet. E, şu anda bunları bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Bilenler için e, şey yapmaz. Böyle basarak böyle istediğiniz kadar yukarı uçabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben bu P K X oyunu aşırı derecede bayağıdır oynuyorum yani. Bayağı birkaç yıl falan oldu oynamaya başlayalı. Ve bu şekilde istediğimiz kadar uçamıyorduk. Yani Bu şekilde istediğimiz kadar yukarıya uçma diye bir şey yoktu. Sadece şu kadar uçabiliyorduk. Bakın bir dakika açlayalım. Böyle bakın şu yoktu. Şuralar yoktu. Şöyle uçabiliyorduk bir kere bir tek. Ay şeye girdim. Tamam. Böyle bu kadar uçabiliyorduk ve biraz bu da kötüydü ve bu güncelleme cidden çok iyi oldu. Ve benim başka da alabil alacağımı düşündüğüm bir şey de yok cidden. Ve dans da alabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. Nedense biraz öğretici bir video yaptım sizler için arkadaşlar. Biraz hastayım ama yine de video çekmek istedim sizlere. Ee, şu dansı alabilirim. Evet, <laughs> çok güzel. Buradan da dans alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan danslar bulabilirsiniz. Ee, evet arkadaşlar. <laughs> Sesim biraz kötü. Tekrardan kusura bakmayın. Bu videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.